Gizemli kutunun bugün bizim için neleri var? Pembe ve mavi ile yakında öğrenin. İyi eğlenceler ve hata yapanlara dikkat edin. Geleceği görüyorum. Evet, evet. İki kız çok yakında hayatlarının macerasına atılacaklar. Bir servet mi? Şeker için mi? Tamam. Çok heyecanlı. Acaba falcı ne diyecek? Kızlara kürenin derinliklerine bakın der. Evet, aynen öyle. Odaklan, odaklan. Bay bay. İyi yolculuklar. <laughs> Siz kızlar harika bir mücadele içindesiniz. Rina, gördüğüm en güzel pasta bu. Keyfini çıkar tatlı kız. Hayley de fena değil. Ama Rina kadar iyi değil. Masmavi. Afiyet olsun kızlar. Pes pembe ve çok lezzetli. Daha fazla, daha fazla. Bu pembe şeker yapışkanına doyamayacaksınız. <laughs> Yavaş ol biraz. Veya silip süpür gitsin. Ah hayır, hepsi bitti mi? Sana söylemiştim. Tabii biraz alabilirsin. Teşekkürler Rina. Bir matkap mı? Neler oluyor böyle? Yapma Hayley. Ne düşünürsen düşün, buna değmez. Hayley! Pasta mahvoldu. Benim günüm de öyle. Hadi ama. Niye? Alın bakalım. Oo, nefis renkli şekerler. Ama Rina içinse sadece bir tane. Bu ayrımcılık. Yine de olabildiğince lezzetli. Vay canına, Hayley'e bir bakın. Hala şeker almaya mı devam ediyorsun? O kutu dipsiz olmalı. Aman tanrım, aldım. Rina kendini biraz şımartıyor. Hepsi benim, hepsi benim. Çöp kağıtlarıyla mı? Aman tanrım. Hayley hayatının yemeğine hazırlanıyor. Oldukça heyecanlı. Aa, sanırım bunun arkasında kimin olduğunu biliyorum. Tamam. Süper tarayıcı, beni hayal kırıklığına uğratma. Kutuda hiçbir şey kalmadı. Belki de pembe kız hepsini yemiştir. Hayır, öyle görünmüyor. Bu kızı taramanız gerektiğini hissediyorum Hayley.
Evet. Ve işte o an. Tatlılarla dolu bir göbek. Başım belada küçük hanım. Malları hemen bana ver. İnanılmaz. Hepsi mi? Bunu nasıl yaptığını sormalı mıyım? Ah neyse. Hadi içine bakalım. Rina? Ne? Sakızlı gözler. Bazıları da Hayley için. Ürkütücü ama leziz. Rina timsahının yardımıyla bir ısırık alıyor. Ah çok lezzetli. Ah. Hales, bunlar senin için nasıl bir tat? Görünüşe göre kızlar lezzetli bir güne hazır. İyi eğlenceler. Olamaz. Artık timsahı rahat bırak. Yavaş ol biraz. Ve artık sakız yok. Hadi ama. Aklından bile geçirme seni kertenkele. Kutuyu kontrol edelim. Ha, acaba Rina ne bulacak? Ağzına kadar dolu yeni bir kase. Hayley nereye bakıyorsun? Ne demişler? Dünya malı bulanındır. Kontrol zamanı. Şekerler. Rina için fazla bir şey yok ama Hayley içinse bir sürü şey var. Nereden başlamalı? Ha! Bizim seviyemize çıkmalısın Rina. Ama yalan söylemeyeceğim. Bu lollipoplar da şahane görünüyor. Hadi açın. Size gerçekten çok yakışıyorlar Bayan Mavi. Çok havalı ve oldukça leziz. Neden suratın düştü pembe? İlk önce hangi atıştırmalıkları yiyeceğine karar veremiyor musun? Keşke bu sorunları yaşasaydım. Ama süper bir sakız rulosunun düzeltemeyeceği bir şey yok. Hadi lollipopların etrafını sar. İyi bakın. Yüzyılın en görkemli şekeri. Harika iş kızlar. Ama bir şeye daha ihtiyacı var. Evet. Ekşi şeker sosu. Mükemmel bir dokunuş. Hadi üstüne dök. <laughs> Evet baby. Aa, bir dakika. Ve en beklenmedik sürpriz. Ekşi toz. Biz bu işte iyiyiz. Daha önce hiç tuvalet şekeriniz olmadı mı? <laughs> Büyük bir şey kaçırıyorsunuz. İster inanın ister inanmayın. Her neyse. İşte o lollipop için biraz daha şeker. Daha çok ver. Marshmallowlar. Onlarsız asla olmaz. Ah evet.
Ve şimdi sıra bunda. Biraz daha sakıza ne dersiniz? Kalp şeklindeler, harika. Kızlar bir başyapıt yaptınız. Şimdi tadını çıkarın. Ah evet. Hadi devam. Bu çok ilginç. Son derece mavi bir burger ve aşırı baharatlı acı sos. Ah, gel buraya dostum. O sos şimdiye kadar gördüğüm en büyük uyarı etiketine sahip. İnanılmaz acı olmalı. Ama Hayes'in üstesinden gelemeyeceği hiçbir şey yok. Hey Rina. Hayley, nefesin çok dumanlı. Şimdi rahatladım. Bu sadece acı sos kızım. <laughs> Hayes etiketi gizler. Çilek reçeli mi? Uh-oh. Çok acımasızca bir şaka kokusu alıyorum. Rina, değiş tokuş yapmak ister misin? Kesinlikle. Birazdan olacakların farkında değil, bakamayacağım. Geri sayım. 3, 2... Çok komik. <laughs> Çözüm bizde. Süt banyosu. Geliyor. Tatlı bir rahatlama. Tanrı'ya şükür. Hayley. Hadi kızlar. İki yeni ikram. Kek ve bir balon mu? Ha, bu ilginç olmalı. Hayley bir ısırık alıyor. Çok güzel. Peki bunu ne yapacağız? <laughs> En ufak bir fikrim yok. Ama kesinlikle yenilebilir değil. Pompa her şeyi daha iyi hale getirir. İşte oldu baby. <laughs> Pekala. Sonraki adım ince bir dokunuş. Bununla nereye varacağımızı tahmin ettiniz mi? Sadece izleyin. Sonra nefis şekerlemeler. Hemen hemen benzedi sanki. Hey, Hayley. Bu süper lollipopu denemek ister misin? <laughs> Kesinlikle. Bang bang. Isır bakalım. Rina, çok hoşsun. Isır bakalım. Aa! Aa, Rina!
Ah çocuklar, şeker spreyi. Daha önce hiç bu kadar yoğun bir lezzetle karşılaşmadınız. Hadi göreyim sizi. Hayley, sadece bir tane mi? Ne biçim iş bu? Ah Rina, çok şanslısın. Hadi dene. Evet. Sıra sende Hale. Fıs fıs. Vay canına. İşte bombabomba.com. Beni gaza getirdin. Yaşasın. Bitti mi? Olamaz. Rina, Hayley biraz alabilir mi? Rina? O gerçekten çok meşgul. <laughs> Hayatta olmaz. Dalga geçiyorsun. Ah, iyi bakalım. Hayley'nin bir fikri var. Suyu limonla değiştirdi. Rina'yı şimdi kandıracak. İşte geliyor Bayan Mavi. <laughs> Bu oldukça tatmin ediciydi. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler gençler. Abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun ve bize yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.